Herkese yeniden merhabalar. Bugün günlerden 15 Kasım Cuma günü. Ben bugün 10 saat çalıştım. Öncelikle saat 9'da kalktım ve genel deneme yapayım dedim. 1 saat 50 dakika, 55 dakika gibi bir sürede bitirdim. O saatte ses olmaz diye kalktım. Kütüphaneler dolu, gidemiyorum. Yani zaten küçük bir şehirde yaşıyorum. Kütüphanelerde böyle çanta koyma olayları falan oluyor abi. Gidiyorum, geri dönüyorum eve. O yüzden gitmedim. İşte herkes tatilde şu anda, Kasım ara tatil olduğu için. Üstte de küçük çocuk var. O koşmasın diye <laughs> erkenden kalktım. O da galiba benimle aynı saatte kalktı. Deneme boyu Allah razı olsun koştu üstümde. <laughs> Neyse, Türkçe biraz kötü geldi. Onun dışında gene iyi bir denemeydi. 98-25 netim geldi. Yanlış hesaplamadıysam. Ufak tefek sıkıntı olmuş olabilir. Yani bilmiyorum, matematiğini yapamıyorum şu net işinin. Deneme basitti bu arada. Boşa ağlamayacağım şimdi. Yani 100 yapılabilirdi çok rahat bir şekilde. Şöyle göstereyim. Soru çok saçma bir soruydu bu arada. 3-4 kere baştan okudum. Boşa vakit kaybettim. Keşke boş bıraksaydım. Şöyle hızlıca göstereyim, devam edeyim. Şurayı başta işaretledim. Son dakika geri dönüp sildim hepsini. Çünkü dedim ki bunlar çok emin olarak işaretlediğim sorulardı. Kesin <laughs> yanlıştır dedim. Ve şurada görüyorsunuz cevaplarımı. Gerçekten <laughs> yanlışmış. Şöyle burada cevap anahtarını yanlış gördüğüm için yanlış sandım ama doğrularmış. Sosyalin genel olarak iyi geldi. 3 boş bir yanlış geldi. Matematik daha iyiydi önceki denemelere kıyasla. Şu soruyu nasıl yapacağımı unutmuşum yani. Böyle bir soru tipi var. Daha önceden gördüğüme çok eminim. O an zaten onun tereddütüyle bayağı bir takıldım o soruya. Tek tek saydım. Yanlış saymışım zaten. Öyle. Olasılık sorusu standart. En azından birisi yanlış çıkar her denemede. Şunu çok yani saçma bir şekilde gitmiş bu da. Basit sorular, o yüzden açıklamayacağım. Şöyle. Galiba bir 5 ya da 6 yanlışım vardı. Fizikte ilk sorum yanlış. Sonra bir de şu kaldırma kuvveti sorum yanlış. Ben bunu sonradan dinlemedim bir de. Hatırlamıyorum nasıl çözüldüğünü. Kaldırma zaten genelde yanlış çıkıyor. Kaç kere dinledim. Bilmiyorum yani. Bir türlü olmadı.
Bir daha dinlemek için de çaba sarf etmeyeceğim yani. Biz yani bir süre sonra denemeye göre göre soru tiplerini ezberliyoruz zaten. Ya da mantığını bir şekilde anlıyoruz. Zamanla oturacağını düşünüyorum. Şimdi bir daha baştan oturup 2-3 günümü bir soru belki gelir belki gelmez bir yere ayırmak istemem. Arkadaşlar ben Kasım tatilinde limit türev integrali bitirecektim. Temiz bir şekilde yoluma devam edecektim. Sonrasında video sayısına baktığımda gözüm korktu. Dedim ki ben önce bir fiziği bitireyim, sonra matematiğe dönerim. Zaten fizik bir günde hallolur dedim. Hallolmuyormuş, görmüş oldum. <laughs> Pazartesi günü başladığım dalga mekaniğinden başladığım konu bugün yani cuma günü soru çözümleriyle, kitap bitirmesi, tekrarlarıyla falan modern fizik, görüntüleme teknolojileri falan bitti. Tabii tam olarak bitmemiştir. Hala eksik olan yerler vardır. Ama elimde çok fazla test kitabı var. Onları erittikçe tabii ki yanlışlarımı, hatalarımı kapatırım diye düşünüyorum. Şöyle başlayalım. <laughs> Ders kitabını Özcan Aykın'dan dinliyorum bu arada ben. O yüzden ders kitabını bitirdim. Tüm sorulara baktım. Şöyle. Bayağı not aldım. Çok çalıştım. Zaten dalgalara 2 gün verdim. Modern fizik falan o kısımlarda 2 günde bitmiş oldu. Sonrasında VIP fizik. Ben 2 tane hocadan gitmeyi seviyorum derslerde. Mesela matematikte hem Eyüp Bey hem Matematiğin Güler Yüzü dinliyorum. Geometri kısmı sadece Eyüp Bey'den dinliyorum. Başka ders zaten kaldı mı? Ha, kimya <laughs> vardı, pardon, şey oldu. Onları ben biraz kitaplardan okuyorum. Okulda hocadan dinliyorum falan. O yüzden YouTube'dan pek gitmiyorum. Yani zaten organik kimyayı da Kasım sonu gibi başlarım. Şu an bir matematikle fiziği halledelim istedim. İşte bu da aynı şekilde bitti. Hepsini hocadan dinlemedim bu arada. Çok sıkıcı çünkü. Yani konu sözel olduğu için biraz da. İnsanı çok sıkıyor dinlemesi. Özellikle şu kısımda aşırı bunaldım. Çok sıkıldım. Bu kitapta bayağı bir yıpranma, gözyaşları. <laughs> Şaka bir yana çok basit bir kitap, temel olarak kullanabilirsiniz. İçinde sayısal sorular da var. Yani sınava yakın değil. Temel atacağım diyorsanız alabilirsiniz. Palme de alternatif, yani ikisini kullanabilirsiniz. Ama ben Bilgi Sarmalcıyım. Bilgi Sarmal ve 3, 4, 5 kullanırsanız ikisini aynı anda almaya da pek gerek yok gibi. Bir de üstüne 3D atarsanız zaten AYT fizik fullenir diye düşünüyorum ben. Ben şöyle söyleyeyim, kendime pek güvenmediğim için fizik noktasında ve kitapları çok hızlı çözdüğüm için 5-6 tane kitap aldım. Yani hepsinin her testini çözmeyeceğim. Özellikle manyetizma kısmına odaklanmayı düşünüyorum kaynaklarda. Bu şekilde.
Bitti işte. Bunun çok da gösterilecek bir yanı da yok aslında. Şuraları yırttım işte. Bir şey kaldı. Son konu. Yani şu teknolojiler falan. Oradan 5-6 test kaldı. Onu da artık bıraktım yani, yeter dedim. Ve çok şükür, şükür kavuşturana Eyüp Boncuk'tan türev dinliyorum arkadaşlar. Şöyle. Daha türev alma kurallarının 4. videosundayım ama saat geç olduğu için yatma kararı aldım. Yarın videoyu başından açıp izleyeceğim. Yani 4. videoyu başından alıp izleyeceğim. Bu şekildeydi. Bir de ben şey yaptım, paragraf denemesi yaptım. Çünkü deneme netimi beğenmedim. O yaptığım paragraf denemesi de 18 dakika sürdü. 25 soru vardı. Oradan da 4 yanlışım çıktı. O şekildeydi. Unuttuğum bir şey yoksa yaptıklarım bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.